Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte sabahtan akşama kadar ay, bir günümü çekeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi başlayacağız arkadaşlar. İlk önce bir kendimi yatırayım. Evet, hadi başlayalım. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Hmm, sabah olmuş, en iyisi mutfağa gideyim. Oh, hemen şurada elimi yıkayayım. Hmm, salona geldim. Filmi seyrediyorum. Çok güzel bir hayat var. La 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 la. Arkadaşlar videoyu bölüyorum. Kameram sallanıyor, kusura bakmayın, arızalandı da. Hadi videoya devam. La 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 la. Bu müziği çok seviyorum. Hu hu. Bomba bombastik bombastik. Ay birazcık da şuraya oturayım. Şimdi zıplama zamanım. Ay, zıpla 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 zıpla. Ay karnım acıktı. Birazcık mutfağa gideyim, bir şeyler yiyeyim. Ay ay. Ay bir de düşüyorum. Aa ne kadar güzel. Kendime çay demlemiştim. Hemen şuradan çayımı katayım. Fışk, fışk. Ay ay şuraya koyayım. Çayımı da doldurdum. Çayımı da doldurdum. Fışk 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 fışk. Evet. Hoppa. Evet. Hemen şuraya, hemen şuraya oturayım. Ay. Arkadaşlar bu arada bunları oyun hamurundan yaptığım için bir yerleri çıkıyor, kusura bakmayın. Videoya devam edelim. Çok güzel olmuş çay. Ah, saat kaç olmuş ya? Saat on olmuş. Bir on birde yatarım herhalde. İki saat sonra. Çok uykum geldi. Şu çaydan çayı götüreyim. Hı. Saat kaç ya? Hemen odama gidip bir saate bakayım. Ay koltuğu kırdım. Ay ay koltuk kırıldı ya. Aa, ayağım nerede? Ayağım, ayağım gel buraya. Kolum da çıkmış. Arkadaşlar özür dilerim, yine söylüyorum. Oyun hamurundan olduğu için habire çıkıyor. Neyse videoya devam edelim. Hmm, saat on iki mi? Hmm, o zaman ben bir de yatayım ya. Evet evet bir de yatayım.
Üç saat sonra. Ay acaba saat kaç oldu? Ay, uykum da geldi. Bakayım hemen saat. Aa, aa, saat saat üç. Pardon saat dört mü? Ay be, ee, saat üç olmuş. İnanamıyorum. İnanılmaz bir gün. Neyse neyse biraz daha oturacağım. İki saat sonra. Ay neredeyim ben ya? Uf. Saat kaç olmuş? Haberiniz var mı arkadaşlar? İnanamıyorum. Şok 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 şok. Saat beş. Hmm, aslında hava hala karanlık ya. Hmm, şöyle bir bakayım havaya. Evet evet hava karanlık daha. O zaman ben şurada oturayım. Örtümü de alayım. Bir korku filmi izlemeliyim. Perili ev mi? Hemen kendime bir mısır patlatayım. Oh, şöyle mısırımı da alayım. Bir saat sonra. Bir saat sonra. Sabah olunca. Ay, ay sabah olmuş. Ay ben nerede yapmışım? Benim tutmuş. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.